Şimdi bu ülkede bu savaş niçin bitmedi? 34 yıldan beri ahir zamanda beklenen güneş niye doğmadı? Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Maddi, manevi dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacaktı. Bugün niye bu ülke dünyanın en fakir ülkesi? Ya ne fakiri? Ya yürü gidin, manyak mısınız? Nesiniz? 100 tane ülkenin ahını almış. Yüz binlerce değerli bu vatanın evladının katliamı yok olması zaten sizin yokluğunuz. Siz farkında değilsiniz. 100 tane ülkenin vebalini AKP kaldıramaz, Süleymancılar kaldıramaz, İyi kaldıramaz, HADEP kaldıramaz, Refah kaldıramaz, CHP kaldıramaz, FETÖ'cüler kaldıramaz. Ancak ancak Allah rızası için yapılan hizmetlerle dünyanın yükü hafifliyor. Ne? Son yere el vurmayın. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavsul Azamlar olun. Dünyayı kurtaran liderler olun. Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal geri zekalılar olun. Resmi evraklar üzerinde hepiniz aptal geri zekalı olduğunuz ortaya çıkıyor. Kendinden olmayanı yok etmek, Bermuda üçgeni A sistemi. Bu Yahudilerin 100 katı olan bir sistem. Yahudiler bu sistemi çalıştırmıyor ha. Yahudiler kendi ırkına sahip çıkıyor. Küçücük olmalarına rağmen şerden yana bütünleşiyor. Dünyayı allak bullak ediyorlar. Ama siz koskoca ülke olarak bugün bir darbe olsa bu ülkeyi koruyacak kimse yok. Türk Silahlı Kuvvetleri FETÖ'cülere mi, Süleymancılara mı, PKK'ya mı, IŞİD'e mi, DCKP'ye mi, Hizbullah'a mı, AK'a mı, PAK'a mı, CHP mi, HDP mi, MHP'ye mi, kime karşı bu ülkeyi koruyacak? Bir de bunları ele geçirdilerse, herkes kendi adamını şey yapsa, koskoca ülke kabileler şehrine döndü ve yok oldu. Bu bütünlüğü sağlar. Bunlar için bunların bütünü birdir. Bunların bütünü bir olduğu zaman bunlar da bu birliği bozmaması gerekiyor. Yani ne halt yerlerse yesin Allah rızası için yerlere el vurmamaları lazım. Bakın Bermuda üçgeni A sistemini göstereyim size. Fethullah Gülen sahtekar olduğunu biliyor. En yakınındaki akıl hastası, metafolin hastası. Bu yanındakiler biliyor, bu üç grup. Ne oluyor? Bu buna destek veriyor. Bu sisteme destek veriyor. Bak, bu sisteme destek veriyor ve engel olan vatanseverleri katlediyor. Sonrakiler de biliyor. Ne oldu? Grup biraz daha arttı. Gelir ve menfaat için. Ne oldu? Grup biraz daha arttı. Öyle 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 en alt tabakadakiler yok olmaya başlayacak. Bakın en üstündeki bir koskoca bu ülkenin bel kemiğini kırabiliyor bu sistemle. Süleymancılar, Ali Kurişan. Adam bir humara trilyon katrilyonluk bir para basıyor. Kimin parası? Öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların parasını zulme kullanıyor. Zevki sefaya kullanıyor. Bunlarda her türlü sapıklık oluyor. Şu grupta. En alt tabaka da masum, bilmiyor, Allah yolunda hizmet ettiğini zannediyor. Ama bunlar her daim için en alt tabakayı kurban olarak veriyor. Bu üst tabakalar gerçek hainlere bir şey olmuyor. 15 Temmuz olaylarını araştırın. Kandırılan bu vatanın evlatları kimi toprağın altında, Kimi cezaevinde çürüyor. Asıl hainler yüksek makamlara geldi. Fethullah Gülen alt tabakayı harcayıp darbe için kullanacaktı. Aslında darbe bitmedi ki, tıkır tıkır işliyor. Ülkenin bel kemiğini kırdılar ve devam ediyor. Bu tamamlıyor. Hatay'ın Erzin ilçesinde siz zannediyor musunuz oradaki götü boklu 3-5 tane çarçakal pislik sadece onlar mı zannediyorsunuz? Nasıl oluyor da bunlar hepsini biliyordu. Benim Siirt Tilo'da çıktığım günü şunu bunu Ankara'dan biliyorlardı. Ne? Oraya gittiğim takdirde ya düşünün, benim vasi bile de seni orada tezgaha çekecekler, öldürecekler. Olsun dedim. Mutlaka 10 kişi gelirse Cenab-ı Allah'ın emriyle dünyanın ordusu biziz. Dünyanın bize gücü yetmez. Çünkü bu sistem direkt durur. 10 tane Müslüman. Bu sistem bakın alt tabakadakiler yok olacak. AKP'de de aynı, CHP'de de aynı. İyi, HADEP, FETÖ'cüler, Süleymancılar hep en alt tabaka kullanıldığı ve kandırıldığı ortaya çıkacak. Ama bunlar hükmünü verdiği için, bu hüküm şeriatın hükmü olduğu için, sizi yok etme hakları olduğu için kurbanlık koyunsunuz. Ancak sizi kurtaran bunlardır. Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler doğrusunda dost doğru olan gerçek vatanseverler. Bunların yanında görüşler yoktur. Hepiniz birsiniz. İnançlı, inançsız, fikri, düşüncesi ne olursa olsun haklarının muhafazeti Cenab-ı Allah'ın emridir. Bunlar bu emri yerine getirir. Şunculara, buculara bulaşmazlar. Şucular, bucular budur. Ve en alt tabakayı sürekli yok ederler. Ve önce kandırırlar, çok cazip gelir. Ve bugün yanında kimse niçin yok? Sadece Peygamber Efendimiz bir sünnetini yerine getiriyorum diye 34 yıl boyunca o kadar Cenab-ı Allah'ın hikmeti görülüyor. Sadece Peygamber Efendimiz bir sünnetini yerine getiriyorum diye kimse yok. Ne? Yanımda bazen olurdu bu sistemde, bizim yanımızdakilerin üstüne gelince bakın diyordum. Siz hakikati biliyorsunuz. Onlar bilmiyor. Şu kişiler tarafından kandırılmışlar. FETÖ'cü, Süleymancı, PKK, IŞİD'i, AKP'si, MHP'si, şucusu, bucusu. Bunlar bilmiyorlar. Kandırılmış alt tabaka. Üst tabaka biliyor. 3 kuruş menfaat için hiçbir şey bilmeyen halk kitlesini ayaklandırıyorlar. Gelin burada Ülkü Ocakları aynı. PKK aynı. FETÖ'cüler aynı. Süleymancılar aynı. En korkuncu adliyede kendi adamları, emniyetin içinde kendi adamları bu sistemi çalıştırırken biliyorlar. Ama bu alt tabaka bilmiyor. İşte bu alt tabaka en güçlü olanı. Çünkü niye? Hem mazlum hem hakları yenmiş insanlar. Bunlar ayıktığı zaman şeriatın hükmüne göre önce tövbe ederler. Sonra Cenab-ı Allah'ın emriyle burada bütünleşirler. Burada bütünleşirler. Bu kendiliğinden yok olur. Bu görüşler de yok olur. Başımıza bu devlete, bu millete Sahiplenecek birilerini getirir. Çünkü onlar bu vatanın evlatlarını sahiplense Cenab-ı Allah da onları sahiplenir. Düşünün, koskoca ülkede bir sünneti yerine getirmiyorum diye bugün kimse yanımda yok ve herkes beni bu sistemle satıyor. Bu sisteme satıyor. Ve kendinizi sattınız. Evrak üzerinde şu an hepiniz Cumhurbaşkanı'na varıncaya kadar din düşmanı, vatan haini olarak görünüyorsunuz. Bu ülke kendine ve dünyaya bu tahribatı verdiği direkt evrak üzerinde direkt çıkıyor. Adana terörle mücadeleye evraklara baktığınız zaman bu girdabı oluşturduğu ortaya çıkıyor. Doğu'nun 11 ilini kurban olarak veren terörle mücadele, emniyet güçleri. Yanlış duymadın. Evrak üzerine. Götürmüşüm evrakları, söylemişim. Bu sistemi durdurun. Akıl sağlığı yerinde olan bunlardan birine verin. Vatansever gerçek Müslüman kardeşlerimden birine verin. Ne yaptılar? Şuculuk buculuk adı altında dosyalara takipsizlik. O çok kar ettik, kar ettik, kar ettik. Şu an din düşmanı, vatan haini adliyedekilerin bütünü görünüyor. Alanya öyle, Adana öyle ve Ali Kurişan şayet Erzin bölgesinde beni öldürttürebilseydi arkasında FETÖ'cüler vardı, PKK vardı ve içinde askeriyede 3-5 tane çarçakalı vardı. 10 tane Müslüman geldiği zaman var ya, onlar köşe bucak kaçacak yer var. Ne oldu? Bir tarafta vücudunun %70'i ölmüş. Ölümüne bu vatan için mücadele veriyor ama devleti milleti kendi hükmünü kendi eliyle veriyor. Doğu'yu komple örgütlere teslim edecekler ve oradaki yapılan zulümden dolayı çok korkunç hastalıklar çıkacak. Ve o hastalık sizi yok etmeye yeter. Ali Kurişan o bölgede hard disk'i ele geçirmiş olsaydı ve beni öldürttürmüş olsaydı direkt yurt dışına çıkış yapacaktı. Türkiye'deki bütün alt tabakadaki Süleymancılar, milyonlarca insan %40'ını kurban olarak verecekti. Ve neye güvendi? Avrupa'nın 186 ülkesi. 186 ülkesinde faaliyet. Bunlara bütün Türk milleti, bu devlet küfür devleti, hepsi küfrün içerisinde. Vatansever Müslüman birine bu zulmü yaptılar. Cenab-ı Allah'ın hikmeti nerede görüldüyse dağıttılar. Bu ülke kendine, dünyaya bu tahribatı veriyor diyerekten dünyanın desteğini alacak. Fethullah Gülen de aynısını yapacak. 156 ülke. Ve hiçbir şey evrak üzerinde hepinizin imzasıyla.
Ve öyle videolar, kayıtları mevcut gösterecekler ki örneğin 2009'da benim etrafımı çeviriyorlar. Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Kur'an'a en büyük küfür ve hakaretlerle kellemi kesmeye çalışıyorlar. Adana bölgesinde bütün hastaneleri tutuyorlar bunlar. Ve alt tabakayı da kullanıyorlar. Bizi size kötü diyerek. Ve bunlar kötü olmadığımızı biliyor. 3 kuruş menfaat için devletini, milletini, vatanını satan soytarlara destek veriyorsunuz. Kendinizi ve sevdiklerinizi kurban olarak veriyorsunuz. Haberiniz bile yok. Siz varsanız biz varız. Siz var olabilmeniz için biz neyimiz varsa Allah rızası için yaptığımız yerlerde sadakanız veriliyor. Devlet büyüklerine sert olmak Cenab-ı Allah'ın emridir. Çünkü onlar bütün Türk milletinin haklarını insanlık adına korudukları için peygamberlerin mirası sarılmış onlar. Onların makamı Cumhurbaşkanı'ndan daha yukarıda. Cumhurbaşkanı bir yönetim için geliyor, bir görüşle. Ama bunlar bir ülkenin bütünlüğü için o makama oturuyor. Vali, kaymakam, savcı, hakim, emniyet güçleri. Bunu şucular bucular ele geçirdi mi o ülkede can pazarı yaşanır ve o ülke tarihten silinir. Bu topraklar niçin bu kadar şehit veriyor? Yani o basit kundaklama olayı gibi görünüyor. 15 gün boyunca başıma tetikçi katıyorlar. Katil, uyuşturucu içiyor. Cinayet de işliyorlar. Metofolin hastaları. Ormanı kesiyorlar. Hazine arazilerine, zimmetine giriyor. Nasıl oluyor? Orada sosyal medyada diyorum bak, Cenab-ı Allah'ın rahmeti azametine döndü ve son darbeyi tamamladılar. Ortada bir şey yok. Ve arkasına bir bakıyorlar, öldürmeye geliyorlar. İçeride kuru ekmek yiyorum, çay. Aynı vahşi yaratıklar gibi elektriği üstüme kesiyorlar, öldürmeye kalk. 15 gün boyunca bir adam, hasta, vatansever bir adamın kapısına tetikçi katmak ne demek? Ve bu adamın ne yaptığını biliyorlar. O görünendi. Ona müdahale ettiğimde askeriyedeki adamlarıyla birlikte ben öldürüp gömecekti. Sosyal medyada milyonlarca insan seyretti. 10 tane Müslüman gelmediniz. Ne oluyor? Sizin haklarınızı savunanları siz sırtınızdan vuruyorsunuz. Bu sistem, bazı zalimler 3 kuruş menfaat için zulüm yapar. Bunlar da destek verir. Ama en alt tabaka seyrederse o zaman kıyamet kopar. Bermuda üçgeni ağ sistemi tamamlanmış oluyor. Benim basim diyor ki ne ya, o adamı öldürecekler orada diyor. Hasta diyor. Sonra Adana'ya geliyorum. Adana'ya geliyorum. İyi dinleyin. Adana'ya geldiğimde de 27 dakika sonra yerde karonun üzerinde eşya götürmedim. Eşya burada bakın. Eşyaların bütünü burada. Burada bir çember içine almışlar.
Bakın buranın eşyası burada, yukarıda, evde, Erzin'e. Niye? Çünkü gittiğim takdirde o bölgede Müslümanlar yargı mensupları setini bize oluşturmalar demek kendilerine oluşturmalar. Bir gittim malzememi yağmalar. Bir gittim az kaldı beni öldüreceklerdi. Bilerek hastane kayıtları var. En son gittiğimde de hard disk'e Basim bilmeyerek dedim bak bu videoyu kimse görme. Niye gitmiyorsun dedi. Zor durumdayız. Allah rızası için bir şey yapman lazım. Tanıyor. Yıllardan beri, çocukluktan beri tanıyor. Ondan sonra dedim ben sana söyleyeyim sakın kimse bilmesin. Meğersem o videonun yanında ben de farkında değilim. Hard disk o da tutuyor Ali Özay'a, Erzin savcılığına o videoyu gönderiyor. Bu adam oraya geliyor buna bunu yapıyorlar diyerekten. Zaten Ali Özay yeğeni, aile bireyleri erkekse o hard disk'i onlara vermesinler. Yedi sülalesini yok eder. Oradaki darbeciler ne halt yediğini biliyorlar. Bugün Ali Özay'a sadece İBAN'ına baksanız 13 yaşında bir kız çocuğuyla ilişkisi var. İBAN'ına para yatırıyor ailesine. Kim bilmiyor? Askeriye biliyor, millet biliyor, devlet biliyor. Lan nasıl oluyor da vatansever birini kurban olarak ver? Gitsem onların pisliğini bende gösterip beni katledecekler. Ne gidebildim ne kalabildim. En son 15 gün orada kaldım. Gitmeden önce buraya tetikçi gönderdiler. Burayı keşfediyordu. 17 gün boyunca dronlarla bu zonklanıyordu o hard disk. O hard disk'ten neden korkuyorlar? Bunların yaptığı iğrenç olaylar var darbecilerin. Hatta İncirlik hava üstünde bütün Türk milletinin namusu şerefi iki bacağımızın arasında dedikleri kayıtlar var ha. 30 tane Amerikalı 8-9 yaşında kız çocuklarına tecavüz ediyor, bayılıyor, yüzlerine su ayıltıyorlar. Ve bu kayıtları Türkiye'yi sevmeyen askeri gruplara dağıtıyor. Cumhurbaşkanı ben dünya liderim diyor, dünya bize kıçıyla gülüyor. Biz sizin gören gözleriniziz. 1993'te bu hakikati gizleyerek sizin gözlerinizi oydular. Geleceğinizi, istikbalinizi, her şeyinizi çaldılar. Şimdi hepinizi yok edecekler. Bugün terörle mücadele savcılığı. Sadece kandırılmış bir toplum cemiyet var. Biz sizi hain olarak görmüyoruz ama siz kendinizi hain olarak gösteriyorsunuz. Çünkü bize verdiğiniz destek bütün Türk milletine verilen destek. 2019'da batıdan doğuya gitmeden önce ne diyorlar Alanya'da? Bu adamı içeriye alın diyor. Doğudaki katliamı tek bu adam durdurabilir. Lan nasıl oluyor da düşman biliyor siz bilmiyorsunuz. Ordu durduramaz diyor.
Zalim oğlu zalimler, kana ve zulme doymadınız mı diyorum. Ne istiyorsunuz bu vatanın evlatlarından? Ankara'dan talimat geliyor. Cebimde kuruş yok, batıdan doğuya gidiyorum. Dönüşte 4 tane hayali dosyayı hazırlayan adam. Orhan. E diyor bizim cezaevinde sana yaptıklarımızdan dolayı yan aklını oynatmış olman lazım. Yan da cezaevinde ölü olmuş, o ölü olman lazım. Bu cezaevinde yaptığınız işkenceler. Ve araştırın. Çocuklarımızı okulda satan örgüt normal ordulu PKK'lıların bağlıdır. Sonra Adana'da bütün örgütlere ayaklandı. Mustafa her şeyi hatırlıyor diyor. Haydi Erzin'e gidiyor, Alanya'ya gidiyor. Bu sefer Süleymancılar, Süleyman Soylu bir kurşun atmadan ülkenin bütününü Süleymancı cemaatine teslim edecekti. Kimin ne olduğu belli değil. Recep Tayyip Erdoğan'ın 2019'da oğlunun yük gemilerine operasyon yapacaktı. Konuştum, Sedat Peker yurt dışına kaçtı, kuyruğunu kaçtı. Onu ortadan kaldırabilselerdi. Süleyman Soylu da özel harekatçılarla Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlunun yük gemisine operasyon yapar. Lan kimin ne olduğu belli değil de olan size oluyor ya. Siz bizim haklarımızı savunun. Cenab-ı Allah'ın emriyle dünyanın size gücü yetmez. Bak Allah rızası için yaptığımız yerlere sahip. Normalde sahiplenseniz kimsenin size gücü yetmez. Bize de dünyanın gücü yetmez. Ve bu güneş bu ülkede doğar. Şimdi hastalıklar, belalar, musibetler, bu ekonomik kriz değil ki. Alanya'da en son yaptığım yere ne dedim? Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavs-ı Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun, Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Dünyalık olarak eftiklenin, ahirette nasılsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var dedim. Ne yaptınız? Orayı darmadağın ettiniz. Kim dağıttı? Size dağıttırdılar. Kim dağıttırdı? Her şeyi bilenler dağıttırdı. Her şeyi bilenler üstümüze gelemiyor. Direkt helak olurlar. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.